Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli Samsung Galaxy A34 5G. Cihazımızın şifresini müşterimiz unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce arkadaşlar, cihazımızı bir bilgisayar yardımıyla şarja bağlıyoruz. Sadece bilgisayarda şarj etme olarak kullanacağız. Başka hiçbir şekilde kullanmıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarın görevi sadece bu. Normal şartlarda cihazımızı kapatıp hard reset yöntemiyle şifreyi kırıyorduk. Şu şekilde iki tuşa basıp kapatıp hard reset yöntemiyle kırıyorduk. Fakat cihazımız bu şekilde kapanmıyor. Tekrardan iki tuşa basıp yeniden başlat seçeneğiyle cihazımızı hard reset yöntemiyle kırıyorduk. Fakat bu ikisi yüksek versiyon olduğu için iş görmüyor. Yeni bir yöntem olarak cihazımız şarja bağlı bir şekilde kalıp cihazımızın ilk önce 3 tuşuna birlikte basılı bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Görüntü gittikten sonra parmağımızı ses yükseltme tuşundan çekiyoruz. Diğer iki tuş da sabit bir şekilde kalıyor. Parmaklarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Cihazımız kapanmış olması lazım. Cihazımızın kapalı olduğundan emin olmak için açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz arkadaşlar. Cihazımız kapalı durumdayken cihazımızın ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşunu birlikte basılı bir şekilde tutuyoruz. Samsung yazısı geldiğinde parmağımızı açma kapama tuşundan çekiyoruz. Ve cihazımız hard reset yöntemiyle kırabileceğimiz modüle geliyor arkadaşlar. Bu ekran karşımıza çıkıyor. Buradan ses kısma tuşuyla hareket edip Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Tekrardan Factory Data Reset bölümüne geliyoruz. Tekrardan açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Reboot System Now yapıyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Cihazımızın şifre kırma işlemi başlamıştır arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şu 3 tuş kombinasyonunu çok dikkatli bir şekilde kullanmanız. Yaptığımız şekilde yaparsanız tek seferde halledebilirsiniz. Yani bir iki kere yaptığınızda olmazsa eğer hani olumsuz bir şey diye ümitsizliğe kapılmayın. Tekrar tekrar deneyin. O şekilde cihazınız kesinlikle açılacaktır. Birazdan cihazımız açılacak. Videoyu hiçbir şekilde bölmüyorum. Dikkatli bir şekilde izleyin. Sonuna kadar izleyin. Eğer cihazınız olursa da kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Dediğim gibi şu 3 tuş kombinasyonunu çok dikkatli bir şekilde kullanmanız lazım ve şarjı kesinlikle yani bilgisayara bağlı bir şekilde yapmanız lazım. Normal şarj adaptörüyle veya televizyonla denemeyin. Direkt bir bilgisayar bulun. Bilgisayarla bu işlemi yapın ve cihazınız açılacaktır. Cihazımız açılıyor arkadaşlar. Başlangıç yapıyoruz. Bunu kabul edip geçiyoruz arkadaşlar. Atla yapıyoruz. Bu arada bu yaptığımız işlemle cihazın içindeki bütün veriler gidiyor. Eğer Gmail'inize herhangi bir şey yedeklemediyseniz içindeki bütün verileriniz gidiyor. Bilginiz olsun. Bir de şöyle bir durum var. Eğer Gmail hesabınızı bilmiyorsanız bu aşamayı geçemiyorsunuz arkadaşlar. Bazı cihazlarda istiyor, bazı cihazlarda istemiyor. Şu an bizden isteyecek mi istemeyecek mi bakacağız. Ama eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız bize tekrardan iletişime geçebilirsiniz. İletişim numaralarımız mevcut. Oradan yardımcı olabiliriz. Atlıyoruz biz buraya. İleri yapıyoruz. Daha fazla yapıyoruz. Daha fazla yapıyoruz. Kabul ediyoruz. Atla yapıyoruz. Yine de atla yapıyoruz. Eğer Gmail'inizi biliyorsanız zaten Gmail'inizi de girip o şekilde o aşamayı da atlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Geç diyoruz. Geç diyoruz. Daha fazla kabul et. İleri yapıyoruz. Ve cihazımız şu an kullanıma hazır. Şifresi kırılmış bulunmakta arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim.